Evet, merhaba. Merhaba Oğlak Burçları. Bugün Yay burcunda gerçekleşecek tutulma ile ilgili, ay tutulması ile ilgili, daha doğrusu orada bir dolunay meydana gelecek. Onunla ilgili kısa bir bilgi vereceğim ve sonrasında da bir açılım yapacağım sizler için. yirmi altısında gerçekleşecek, yarın gerçekleşecek bu tutulma ve Yay burcunun beş derecesinde, aynı zamanda haritanın da üçüncü evinde gerçekleşecek. Bu tutulma bize neleri gösterecek? Şimdiye kadar belki de bunun etkilerini zaten aldınız. Ama önümüzdeki süreci etkileyeceği için bunlardan biraz bahsedelim. Mars hariç bütün şahsi gezegenler, ay düğümleri aksar, değişken nitelikte. Bu da bize geçmişle ilgili kibir yapmayı ve haklı olmayı düşünmeyi bırakıp ilişkilerimizde, iletişimimizde daha esnek olmamız gerektiğini gösteriyor. Yengeçteki Mars da aidiyet hissiyle hareket edeceğimizde, empatik olmamız, duygularımızla hareket ederken cesur olmamız gerektiğini anlatıyor. Batı eksenli gezegen dağılımı bize olayların e, daha çok kadersel, bizim kontrolümüz dışında gelişeceğini gösteriyor. Hava ve su elementlerindeki yoğunluk zaman zaman bir kaşık suda fırtınaları kopartabileceğimizi anlatıyor. Sezgilerimizin yükseleceği, hayatımızda, zihnimizde, ilişkilerimizde adeta görünmeyen ama sezilen bir yapılanmanın gerçekleşiyor olduğunu hissettiriyor. Ee, Yay burcu yüksek öğretimle ilgilidir. Zaten önümüzdeki süreçte de e, üniversite sınavı var. Bununla ilgili belki alınacak kararlar olabilir. Yüksek öğretim, yurt dışı e, ile ilgili ilişkiler, yabancılarla ilişkiler, ticaret, anlaşmalar, inançlarımız, hayat felsefemiz, yakın çevremiz, kardeşlerimiz, e, iletişim konuları, eğitimler, yolculuklar bu tutulmada ana konumuz. Tutulma Yay burcunda gerçekleşirken yöneticisi ile kare yapıyor. Bu da bizi zorla harekete geçiren ilahi bir gücün olacağını gösteriyor. Kardeşlerimizle ilgili durumların, eğitsel konuların, sınavların yoğunluğunu hissedeceğiz. Çokça çalışacağımız, günlük hayatın koşturmacasını bolca yaşayacağımız bir süreçteyiz. Uzaklara, özellikle yurt dışına, hayatta yükselmeye, geniş perspektiften hayata bakmaya ihtiyacımız var. Yükselen Başak bize hizmet odaklı olacağımızı, her şeyi kritize ederek yine ince ayrıntısına kadar düşüneceğimizi, aynı zamanda biraz içsel alemimize de dönerek yolumuzu bulmaya çalışacağımızı gösteriyor. Yükselen yöneticisinin M C ile kavuşuyor oluşu kariyer konularına yöneleceğimizi, statüsel değişimler yaşayacağımızı, kendimizi toplum önünde öne çıkartabileceğimizi gösteriyor. Ayı yöneten Jüpiter'in altıncı evde oluşu, sağlık, hizmet, günlük rutin işlerimizle ilgili biraz akışta olacağımızı, işlere zaman zaman askıya alabileceğimizi, kendimizi zorlamayacağımızı ama bir tamamlama halinde olacağımızı da söylüyor. Ruhsal şifalanma, ayak sağlığı ile ilgili tedavi olmak için iyi bir zaman dilimi, gözü açık halde rüya görme, gündüz gündüz iş yaparken hayallere dalmak da mümkün balıktan dolayı.
E, bir, yedi ve on e, aksında gerçekleşen tek kare ben ve sen aksında e, ilişkilerimizi, ortaklıklarımızı deklare etmek demek. İlişkilerle ilgili başlama veya bitiş haberleri toplum önünde açıklanması söz konusu olabilir. Güneş, Ay, Jüpiter tek karesi, e, kalbim uzaklarda atıyor ama olduğum yerde yapacak işlerim var, beni bağlayan çevrem var, ailem var e, diyor ve bu da tabii ki ilişkileri etkileyecektir. Nafaka, miras, kredi, borç alacak ilişkileri de toplumsal arenada ortaya çıkabilir. Bunların neden olduğu bir e, statüsel değişim de söz konusu olabilir. Şimdi Oğlak burçları e, bu tutulmada dördüncü ve beşinci evde e, gözüküyor. Dolayısıyla özellikle aileyle ilgili konular, ondan sonra çocuklarla ilgili konular, e, hayattan keyif aldığımız, zevk aldığımız, yapmak istediğimiz e, şeyler varsa tabii kardeşlerimizle ilgili konularda etkili etki alacaklardır diye düşünüyorum. Şimdi genel etkiler neler olacaktır bu tutulmada oğlaklar için? Sonra iş, kariyer, para konularında ne gibi etki alacaklar ve de tabii ki yine ilişkiler, aşk ve duygusal konularda ne gibi değişim yaşayacaklar Oğlak burçları. Evet. Şimdi bir de hem Tanrıça kehanet kartlarından mesaj niteliğinde, bize tavsiye niteliğinde olabilecek genel konularla ilgili belki en çok vurgu neye olacak bu tutulmayla hayatınızda? Buna bir bakalım. Sonrasında iş ve para durumları, melek kartlarından mesaj alalım. Bir de ilişkilerle ilgili İşaret kartlarından da genel tutulmayla ilgili sizin için bir mesaj alalım. Evet. Şimdi gelelim. Çok güzel. Sizin için bir şeyler yeni başlıyor hayatınızda. Çok güzel adımlar var. Evet.
Şimdi e, özellikle duygusal konularda da olabilir bu e, kupa şövalyesi. Tabii ki duygusal konuları anlatır. Size gelecek bir teklif olabilir ya da sizin yapacağınız bir teklifi e, anlatabilir. Çünkü e, burada e, duygusal konuları anlatır dedim. Dediğim gibi ilişkilerle ilgilidir ama size gelecek fırsatları, başka kısmetleri de anlatabilir. Geçmişte yaşamayı bırakmak gerekir yalnız bunu yapabilmek için. Yani hayatınıza bir e, duygusal enerjiyi çekebilmek için, bir partneri çekmek için de ya da sizin bir adım atacaksanız eğer bir kişiye bir teklif götürmeniz gerekiyorsa, yani bir ilişkiye başlamak istiyorsanız her halükarda geçmişi geçmişte bırakmanız gerekir. Çok zihninizde e, doldurmuş gözüküyorsunuz. Yani e, zihin, zihinsel olarak geçmişte yaşıyorsunuz. Bakın bu kalp anlamında değil. Kalbinizde değil de daha çok zihninizde olan bir geçmişte yaşama durumu var. O yüzden e, bir arınma yapabilirsiniz. Bununla ilgili zaten burada bir iyileştirme kartı var. E, şifa çalışmaları alabilirsiniz, terapiler alabilirsiniz. Zihninizi kendi kendinize de boşaltabilirsiniz. Çalışmalar, meditasyon yaparak yeni adımlar atacağınıza dair zaten burada da burada da her ikisinde de var. Size gelecek olan teklife sizin de sanki hiç düşünmeden adeta sevinerek adım atmanız söz konusu. Bu çok daha önce yaşamadığınız farklı bir şey için adım atmak var. Yani eğer bu işle ilgiliyse daha önce yapmadığınız bir şey olabilir. Eğer bir ilişki ise bu daha önce tanımadığınız bir insan olabilir. Yani uzun süredir tanıdığınız bir kişi değil de yeni bir kişi olabilir. Farklı bulduğunuz bir insanla bir başlangıç yapabilirsiniz. Bununla ilgili artık e, hayatınızda belli şeylerde olgunluğa erişmiş gözüküyor. Yani hazırsınız aslında. Biraz yalnız zihninizi boşaltmanız gerekiyor. Belki kendinizle mücadele etmeyi ya da hayatla savaşmayı bırakıp bunu biraz iyileştirmek gerekiyor. Evet, e, Tanrıça kartlarının mesajı da bize ilahi olanla iletişime geçmek için bir sunak ya da güç yeri oluştur dedi. Bu biraz önce meditasyon yapın demiştim. E, zihninizi boşaltmak, geçmişte yaşamayı bırakmak için e, böyle bir şey yapabilirsiniz. Gelelim para konularına. Evet, parasal anlamda bazı kayıplarınız olmuş olabilir. Zaten Covid sürecinde herkes e, şey yaptı. Zorlandığımız bir süreç oldu. Burada bazı şeyler devrilmiş, kupalar devrilmiş ama yine elinizde bazı şeyler var. Hayatı sürdürmek, devam ettirmek için ki çıkış yolunuz da gözüküyor. Bununla ilgili bir yardım çevrenizden alabileceğinizi de anlatıyor. Rehberlik alabilirsiniz, danışmanlık alabilirsiniz. Ne yapacağınıza, önünüzü yolunuzu görmek, çıkışı bulmak için. Ee, özellikle dostlarınızdan gelecek bir teklif olabilir. İşle ilgili konularda, kariyerle ilgili konularda sosyal çevrenizi kullanabilirsiniz. Ee, bir şeylere başlamak için. Çünkü size gelecek bir fırsat var. Ee, ilahi sistem tarafından size sunulacak yeni bir başlangıçlar var. E, bu şekilde gözüküyor. Evet, e, bir anladığım kadarıyla bekleme sürecini e, karantina, işte Covid'de, pandemiydi, şuydu buydu derken bayağı bir bekleme yaşamışsınız. E, ne yapacağınızı düşünmüşsünüz. Hatta bu süreci nasıl geçireceğim diye de dua içerisinde olmuşsunuz. E, bu süreç tamamlanıyor. Yay tutulmasıyla beraber. E, çünkü tekrar berekete kavuşma, bolluğa kavuşma, iş hayatınızın canlanması, parasal konularda bereketlenme, kazanç kapılarının artmasıyla ilgili çok güzel bir çiçeklenme kartı çıkmış. Yaratıcılığınızı kullanarak da bir takım işler yapabilirsiniz. Sanatsal faaliyetlerde bulunabilirsiniz. Melek kartlarından aldığımız mesaj da hava uşağı oldu. Burada evet, bakın aynısını söylüyor. Gecikmeler olmuş olabilir. Planlarınızda e, bir takım değişimler, değişiklikler yapmak zorunda kalmış olabilirsiniz şimdiye kadar. E, ama size işle ilgili bir takım haberlerin geleceğini e, anlatıyor. Bu süreçte özellikle e, araştırmacı olun. Yani yapacağınız işle ilgili, atacağınız adımlarla ilgili araştırın, e, öğrenin, e, bilgi edinin, e, iletişime geçin. Burada dostluklardan bahsediyordu, rehberlikten bahsediyordu. E, danışmanlık alın, e, dostlarınıza danışın, e, onlarla olan iletişiminizi tekrardan canlandırın. E, iş hayatınız bununla beraber e, canlanacak dedi. Bakalım. Evet, e, size e, ilişkilerle ilgili de çok güzel. Hem yeni doğum kartı çıktı, hem burada bakın tılsım e, gelen bir sihirli teklif var yani. E, burada değnek prensi de size atılacak olan ya da sizin atacağınız çok tutkusal, çok ateşli, çok isteyerek e, bir adımı gösterir. Burada e, evet, yeni bir başlangıç olacak. E, belki kalbinizde, aklınızda birisi var, belki yok ama size yapılacak güzel bir teklif var iş şeyle ilgili, aşkla ilgili. E, günlük yaşantınızın içerisinde belki işlerinizle meşgul olurken gerçekleşecek. Yani hiç belki beklemediğiniz, hani sıradan bir günü yaşarken karşınıza biri çıkabilir ya da e, bu e, ilişkiyle ilgili bir iletişim e, gerçekleşebilir, hayatınıza aşk girebilir, e, güvenilir, oldukça sağlam, somut e, adımlar atacak bir kişi gibi gözüküyor bu kişi.
Bolluğuyla bereketi de, bereketiyle de gelebilir. Burada duygularınızın tekrar canlanması, sanki böyle yeniden hayata e, gelmek, kalbinizin e, canlanması söz konusu. Kupa Kraliçesi e, sizin de duygularınızın olacağını, sizin de aşık olacağınızı gösteriyor. Aynı zamanda e, tabii ki eğer oğlak e, erkeklerinden bahsediyorsak belki çok duygusal bir hanıma, e, oldukça merhametli, evine bağlı e, olan bir e, kadına karşı e, bir adım atabilirsiniz. Yani hayatınıza alacağınız insan oldukça duygusal, anaç ve e, sanatçı yapısı olan, sezgisel e, yanı kuvvetli olan bir kişi olabilir bu kişi. Bir başlangıç gözüküyor. Elbette burada e, çocuk sahibi olmak isteyenler için bir doğum mesajı da var. E, burada e, sadece adım atmakla ilgili biraz cesarete e, ihtiyacınız olabilir ya da karşınızdaki kişinin cesarete ihtiyacı olabilir şeklinde gözüküyor. E, evet, istekli, e, istiyor, arzu ediyor ama e, başta e, kendini gizleyebilir de, e, içindeki e, kişiliği de gizleyebilir. Belki size biraz masum gözükebilir ama oldukça aslında aslan karakterli <laughs> bir kişi diyebilirim. Olduğundan daha aslında e, cengaver bir kişi olabilir. Bakalım aşk kartlarımıza da. Aşkta geçmişini şifalandır dedi. E, genel açılımda görmüştük. Demek ki bu aşk, evet ben belki işle ilgili de olabilir demiştim ama aşkla ilgili. Bakın burada kupa şövalyesi ve geçmişte yaşamayı bırak kartı vardı. Geçmişini şifalandır dedi. Geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjini bloke ediyorsun. Oğlak Burcu dikkat et. Geçmişi geçmişte bırak. Yaşam derslerini al ama geleceğini yönetmesine izin verme. Bununla ilgili regresyon, geçmiş yaşam şifası, bunları yapabilirsin. Bilinç dışı kodlarına yüzleşebilirsin. Çok güzel bir mesaj geldi gerçekten. Şimdi bakalım. Burada bu tutulma ile beraber adalet çıktı ki yay adaleti de temsil eder, hukuki konuları da temsil eder, mahkemeleri temsil eder. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol dedi. Evet, burada özellikle bu ilişkilerinizle ilgiliyse geçmişte yaşamanıza sebep olan şey, e, adaleti siz sağlamaya çalışmayın. Adalet, ilahi adalet mutlaka yerini bulacaktır mesajı geldi. Evet. Umarım sizi aydınlatmıştır açılımımız. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere Oğlak Burçları, hoşça kalın.